Adam bana diyor ki, hocam diyor, siz üniversiteye niye bu kadar kızıp bağırıyorsunuz? Mahmud Efendi Hazretleri çok kızardı. Neden dedi? Vallahi aynen böyle söyledi telefonda. Benim kızım şimdi evlenecek dedi. Evlendiği zaman kocası bunu bırakacak dedi. Kocası bunu bıraktığı zaman da benim kızım neyle geçinecek peki dedi. Ya sen ne acayip bir Müslümansın ya. Sen daha kızını evlendirmemişsin. Kocası belli değil. Ne olacağı belli değil. Sen düşündüğün bir hayat şekline bak. Sen şimdiden kızını boşamışsın zaten, yuvayı dağıtmışsın. Be ahmak Müslüman. Hiçbir Kur'an'dan senin abi nasibin yok ya. Hiçbir sahabe hayatından nasibin yok. Şu kafa zihniyet aldı başı gidiyor memlekette şimdi. Niye? Kız yarın kocasından boşanırsa benim başıma bela olup da benim paramı da yemesin diye yapıyor bunu. Derdi kendi menfaati ya. Evlat sevgisinden değil. Bu kafada olan kız kesinlikle mahkeme salonlarına gider. Hem de bir yılı bile geçmez. Böyle yetiştirmiş kızını alçak herif. Allah bunun hesabını sorar ama yalnız. Böyle bir gaflet var mı ya? Allah'ım şuur ihsan etsin. İzan, Allah'ım merhamet ihsan etsin. İslam ahlakı üzere yetişmeyi, yetiştirmeyi cümlemize ihsan etsin. Vallahi o kadar konuşacak mevzular var. Buna tahammülünüz yok. Ama iyi dinlediniz ama helal olsun size. Aferin.